Adıyaman'da tütün tarlasında çalışarak hazırladığı YKS'de Adıyaman birincisi, Türkiye 107.si olan genç kız başarısıyla takdir topladı. Sosyal medya kullanmayan, boş vakitlerinde ailesine yardım eden genç kız tıp fakültesini kazandı.
Tarlada çalışıp sınava hazırlanan genç kız tıp fakültesini kazandı. Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde yaşayan Hatice Ünlü, tütün tarlasında çalışırken hazırlandığı YKS'de Adıyaman birincisi, Türkiye 107.si oldu. Başarısını düzenli ve disiplinli çalışmaya borçlu olduğunu söyleyen Hatice, İstanbul'daki özel bir üniversitede tıp fakültesini tam burslu olarak kazandı.
Kahvaltımı yapıp dersin başına oturuyordum. Akşama kadar çalışıyordum.
Günde yaklaşık 5 saat ders çalışan Hatice'nin telefonu ve sosyal medyası yok.
Telefonum yoktu, sosyal medya hesabım da yok. Ben üniversiteyi kazandıktan sonra aldım telefonu.
Hatice'nin başarılı olmak isteyenlere önerisi de var.
Yani düzenli ve disiplinli çalışarak kazandım. Yani sosyal medya kullanılmaması gerekiyor. İster istemez ders çalışınca insan kaçacak bir yer arıyor çalışmamak için. O yüzden direkt eli telefona gidiyor.
Kızının kitap okumaktan gelen bir başarıyı elde ettiğini söyleyen baba Mehmet Ünlü, kızıyla gurur duyuyor.
Kesinlikle hiçbir dershane gitmedi. Özel ders de almadı. Kendi çabasıyla yani bu seviyeye geldi.
İlçe için gurur kaynağı haline gelen Hatice'nin başarısı tüm gençlere örnek oldu.